Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sufle tarifi vereceğim. Akşam canınız tatlı istediği zaman hemen 15 dakikada yapıp yiyebilirsiniz. Buyurun hemen yapımına geçelim. İlk önce malzemeleri sayıyorum. 3 adet yumurta, bir tane bitter çikolata ama ben sütlü çikolata kullandım bugün. Çünkü benim çocuklarım bitter yemiyorlar. O yüzden sütlü kullandım. 50 gram tereyağı, yani 1 yemek kaşığı dolusu, 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da kakao. Şimdi bir şey söylemek istiyorum size. Eğer bitter kullanmak istiyorsanız kakao kullanmayın. Onun yerine 2 yemek kaşığı un ekleyin. Yani toplamda 4 yemek kaşığı un oluyor. Ben çünkü rengi yakalamak için birazcık kakao koyuyorum. Ve güveç kaplarında yapacağım. Sizler isterseniz şeyde de yapabilirsiniz. Sufle kalıplarında da yapabilirsiniz. Şöyle beyaz seramik oluyor. Ben de bunlar var. Bunlar da yapacağım. 4 adet çıkıyor. Biraz tereyağı, hepsine azıcık bir tereyağı süreceğim. Her yerine gelecek şekilde. Onları içine koydum, hazır ettim. Ve hepsine azıcık un koyup unla serpeceğim. Yani bu da kalıptan kolay çıkması için yapacağız. Yaparken zaten gösteririm size. Şimdi ilk önce ocağa bir çaydanlık koyup onun buharında çikolata ve tereyağını eriteceğim. Suyu koydum, kaynıyor. Üzerine bir tabak koyun. Şimdi tereyağını koydum içine. Çikolatamızı da koyalım. Şöyle kırıp koyalım. Ve bu şekilde eritelim. Arkadaşlar fırınımızı da açalım bu esnada. 200 derece alt üst ayarda ısınsın. Çünkü biz yapana kadar fırın ısınacaktır. Sıcak fırına koymamız lazım. Evet, hepsi az kaldı erimek üzere. Tamam, eridi hepsi. Şimdi hemen ocaktan alıyoruz. Hemen ocaktan aldıktan sonra unumuzu katıyoruz içine. Ve kakaoyu. Şimdi güzelce bu un ve kakaoyu çikolataya yedireceğim karıştırarak. Evet, şimdi hepsi karıştı. Bunu bir kenara alıyoruz. Hazır karışımımız. Şimdi sırada mikserimizle yumurta ve şekeri yaklaşık 7-8 dakika çırpıyoruz. Sırada o var. Evet, miksere koyuyorum şekeri, yumurtayı. Mutlaka 7-8 dakika olması lazım. Yumurtanın rengi açılacak ve iyice köpürecek. Burası önemli. Öyle az falan çırpmayın.
Evet, yeter. Şöyle. Böyle olmalı. İnşallah görüyorsunuzdur iyi. Şimdi de karıştırdığımız bu katı karışımı içine koyuyorum. Hepsini koyayım birden. Ondan sonra tekrar açacağım. Ve hepsi birlikte karışacak. Evet, yeter. Karıştığı zaman katı karışım hemen kapatalım. Öyle fazladan çırpmayalım. Şimdi hemen bunu buradan çekiyorum. Evet, şimdi bu karışım hazır. Şöyle göstereyim. Şimdi ne yapıyoruz? Kaplarımızı alalım. Elimizle koyduğumuz küçücük tereyağını her yerine eşit şekilde yayalım. Hepsine tereyağını koydum, sürdüm. Şimdi bir çay kaşığı şöyle un alalım hafif. Şöyle koyalım. Ve bu şekilde yapa yapa unu her yere temas etmesini sağlayalım. Çevirelim şöyle. Çünkü bunun sayesinde kalıptan çıkacak. Ama yok, kalıptan çıkartmayacaksanız, direkt böyle yiyecekseniz buna gerek yok. Şimdi şöyle artanı diğerine koyalım. Yine aynı şekilde. Hepsine unu pay ettim. Şimdi de harcımızı 4 kaba eşit koyacak şekilde koyalım. Yarısına gelecek şekilde, çünkü daha kabaracak. Evet, kaplarımı bir tane fırın tepsisine koydum. Şimdi hemen fırınımıza, ısınan fırına götürüyoruz. Fırınımıza koyalım. Ortaya koyalım. Suflede pişirmek önemlidir. 8 ya da 10 dakika yeterli olacaktır. Ben 8 dakikayı ayarlayacağım. Ondan sonra bakacağım. 9 oldu. Neyse, bir dakika, ben bir dakika önce alırım. Başında duracağım çünkü. Suflelerimiz böyle kabardığı zaman yeterli. Hemen çekin. Yoksa içi de pişer. Tabii içinin pişmesini istiyorsanız 10-12 dakika iyidir. Ama yok, içi pişmesin diyorsanız kabardığı zaman suflemiz üstü kabuk tutup kabardığı zaman hemen çekiyoruz. Yani fırının başından ayrılmayın bence. Evet, yeterli. Ben 10 dakika tuttum. Tam içi kapatalım hemen ve hemen çıkartalım. Kabardı ve üstü kabuk tuttu. Ben de 10 dakika oldu. Lütfen siz de kendi fırınınıza göre pişirin. 8-10 dakika arası olması lazım. Fazla bekletmeyelim kalıplarda, yoksa durdukça içi de pişecektir. Hemen şimdi bir tanesini alıyorum. Sıcak, dikkatli olun. Tabağa koyun.
Şöyle tabağı ters çevireceğim. Çünkü ben tabaktan çıkartmak istiyorum. Bu şekilde koyup çevirin. Evet, bu şekilde çıkartıyoruz. Üzerine şimdi pudra şekeri serpeceğim. Ve ondan sonra size göstereceğim içinden nasıl akıyor çikolatamız. Diğerlerini de çıkartayım, yoksa durdukça pişerler. Önce onları da çıkartayım. Hepsini koydum tabağa. Hemen pudra şekeri serpip servis edeceğim. Çünkü bunun sıcak yenmesi lazım. Hemen bir tanesini açıyorum ve size içini gösteriyorum. Şu şekilde. Çikolatası nasıl akıyor görüyorsunuz. Kenarları hafif pişmiş ve ortası yumuşak. Bu şekilde olması lazım. Yiyenlere afiyet olsun. Bugünlük benden bu kadar. Sizler de mutlaka deneyin. Biz de şimdi sıcak sıcak yemek için hemen beni bekliyorlar. Daha çok tariflerime ulaşmak istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.